Hastanede çalışıyorum. I work in hospital. Hastanede çalışıyorum. I work in hospital. Yarın ne yapacaksın? What will you do tomorrow? Yarın ne yapacaksın? What will you do tomorrow? Ne içmek istiyorsun? What would you like to drink? Ne içmek istiyorsun? What would you like to drink? Ne tavsiye edersiniz? What do you recommend? Ne tavsiye edersiniz? What do you recommend? Bugün hava çok sıcak. Today it's very hot. Bugün hava çok sıcak. Today it's very hot. Umarım yakında iyileşirsin. I hope you get well soon. Umarım yakında iyileşirsin. I hope you get well soon. Çok çalışıyorsun. You work too much. Çok çalışıyorsun. You work too much. Nereden biliyorsun? How do you know? Nereden biliyorsun? How do you know? Siparişinizi alabilirim. Can I have your order? Siparişinizi alabilirim. Can I have your order? İhtiyacım olan şey bu. That's all I need. İhtiyacım olan şey bu. That's all I need. Bana kendinden bahset. Tell me about yourself. Bana kendinden bahset. Tell me about yourself. Hayırlı işler. Have a nice working day. Hayırlı işler. Have a nice working day.
Çıkar ağzındaki baklayı. Spit it out. Çıkar ağzındaki baklayı. Spit it out. Canım sıkkın. I feel blue. Canım sıkkın. I feel blue. Nasıl istersen. However you want. Nasıl istersen. However you want. Düş yakamdan. Get off my back. Düş yakamdan. Get off my back. Bana güvenebilirsin. You can trust me. Bana güvenebilirsin. You can trust me. Günde bir kez. Once a day. Günde bir kez. Once a day. Sarıl bana. Give me hug. Sarıl bana. Give me hug. Söz veriyorum. I promise. Söz veriyorum. I promise. Geç saate kadar çalışmaktan nefret ediyorum. I hate working late. Geç saate kadar çalışmaktan nefret ediyorum. I hate working late. İşe gidiyorum. I am on my way to work. İşe gidiyorum. I am on my way to work. Seni sonra arayacağım. I will call you later. Seni sonra arayacağım. I will call you later. Bu havadan nefret ediyorum. I hate this weather. Bu havadan nefret ediyorum. I hate this weather. İş bulduğum için mutluyum. I am happy to have a job. İş bulduğum için mutluyum. I am happy to have a job.
Asla geç değil. Never too late. Asla geç değil. Never too late. Zaman gösterir. Time will tell. Zaman gösterir. Time will tell. Bir ara takılalım. Let's hang out sometime. Bir ara takılalım. Let's hang out sometime. İşte buradasın. There you are. İşte buradasın. There you are. Görecek bir şey yok. Nothing to see. Görecek bir şey yok. Nothing to see. Kontrol edelim. Let me check. Kontrol edelim. Let me check. Kabalaştıysam özür dilerim. I'm sorry if I was rude. Kabalaştıysam özür dilerim. I'm sorry if I was rude. Senin hatan değil. It's not your fault. Senin hatan değil. It's not your fault. Beni hayal kırıklığına uğratma. Don't let me down. Beni hayal kırıklığına uğratma. Don't let me down. Sana söyledim. I told you. Sana söyledim. I told you. İyi bir fikrim var. I have a good idea. İyi bir fikrim var. I have a good idea. Cüzdanımı kaybettim. I lost my wallet. Cüzdanımı kaybettim. I lost my wallet.
Bir yanlışlık olmalı. There must be some mistake. Bir yanlışlık olmalı. There must be some mistake. Lütfen kimseye söyleme. Please don't tell anyone. Lütfen kimseye söyleme. Please don't tell anyone. Akşam yemeği hazırlamakla meşgulüm. I am busy cooking dinner. Akşam yemeği hazırlamakla meşgulüm. I am busy cooking dinner. Merhaba, benimle tanışmak ister misin? Hello, would you like to meet me? Merhaba, benimle tanışmak ister misin? Hello, would you like to meet me? Adın ne? What's your name? Adın ne? What's your name? Ben Ali. My name's Ali. Ben Ali. My name's Ali. Kaç yaşındasın? How old are you? Kaç yaşındasın? How old are you? yirmi dört yaşındayım. I'm twenty-four. yirmi dört yaşındayım. I'm twenty-four. Nerelisin? Where are you from? Nerelisin? Where are you from? Türk'üm. I'm from Turkey. Türk'üm. I'm from Turkey. Ne iş yapıyorsun? What do you do? Ne iş yapıyorsun? What do you do? Ben öğretmenim. I'm teacher. Ben öğretmenim. I'm teacher. Mutlu musun? Are you happy? Mutlu musun? Are you happy?
Mutluyum çünkü hayat güzel. I am happy because life is beautiful. Mutluyum çünkü hayat güzel. I am happy because life is beautiful. Tanıştığımıza memnun oldum. Nice to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum. Nice to meet you. Kaç çocuğunuz var? How many children have you got? Kaç çocuğunuz var? How many children have you got? Hiç çocuğum yok. I haven't got any children. Hiç çocuğum yok. I haven't got any children. Telefon numaranı verir misin? Can you give me your phone number? Telefon numaranı verir misin? Can you give me your phone number? Tabii ki. Lütfen yaz. Of course. Write please. Tabii ki. Lütfen yaz. Of course. Write please. Kaç kilosunuz? How much do you weigh? Kaç kilosunuz? How much do you weigh? Bilgi için teşekkürler. Thanks for the information. Bilgi için teşekkürler. Thanks for the information. Şimdi okula gitmem gerekiyor. I need to go school now. Şimdi okula gitmem gerekiyor. I need to go school now. Kendine iyi bak. Take care of yourself. Kendine iyi bak. Take care of yourself. Sonra görüşürüz. See you later. Sonra görüşürüz. See you later.